Fitnelerin çokça, küfürlerin sayısızca olduğu ahir zamanda yaşamanın verdiği bir yük var ki tüm iman eden kalplere yüklenmiştir. O yük ki ağırlığınca lezzete sahiptir. İmtihanların çokluğu, destekçilerin azlığı, kardeş olanların görünmezliği, kınayıcıların kınamalarının yüreğini acıttığı eser ve sünnet ehli kardeşlerime diyorum ki, bil ki ey Allah'ı birleyen, dünyadaki azlığını ne pırlantaya ne altına kıyas edemeyeceğim kadar değerli olan kimse. İmtihan edilmenin tarihi ve hikayesi uzundur. La ilahe illallah su yeryüzüne indiğinden beridir. Nebiler de, sıddıklar da ve aynı şekilde muvahhidlerin önde gelenleri de imtihana tabi tutulmuşlardır. Kim la ilahe illallah kelimesi için kendi nefsinden vazgeçerse ve onun ikame edilmesine yardım ederse bu şerefle şereflenmenin zahmetine katlanması gerekir ki o da bitap düşmektir, yorgunluktur ve imtihan olunmaktır. Ey yüce Allah'ın fazlıyla eser ve sünnet üzere bir hayata kavuşan çok değerli kardeşlerim. Size ve nefsime Allah'a karşı sabrı tavsiye ediyorum. Dinin her geçen gün değil, her geçen saat garipleştiği şu zamanda elimizden başka bir şey gelmiyor. Ben kendim için istediğim her türlü hayrı siz kardeşlerim için de istiyorum. Siz de bu fakir kardeşiniz için, kendiniz için istediğiniz hayırları onun için de isteyin. Umulur ki o kardeşin duasına bir melek amin der, Rabbim ona icabet eder de bu fakir kuluna acır, merhamet eder. Ey eser ve sünnet ehli kardeşim, ey Allah'ı birleyen, dünyadaki azlığını ne pırlantaya ne altına kıyas edemeyeceğim kadar değerli olan kimse. Esere sımsıkı tutun ve bu yolun taliplilerinin azlığı ya da yalnızlığın seni fitneye düşürmesine izin verme. Senin her şeye güç yetiren bir Rabbinin olduğunu unutma. O Rab ki Halili İbrahim Aleyhisselam'ı senin için emrinden, yolundan gidilecek halim bir önder kıldı. Bunu unutma. Muvahhidlerin önderi atamız İbrahim Aleyhisselam gibi tek başına da kalsan da Rabbine giden bu yolda çalış, bıkma ve asla usanma. Boğulan kimsenin dua etmesi gibi dua et. Asla gafillerden olma. Senin duaların, duaları övülmüş peygamberlerin duası gibi olsun. Rabbin hakkında hüsnü zannını arttır. Bak ve gör, inancımız dalga dalga yayılmakta. Yüce Allah bidat ehli zındıkların şerlerini kendi dilleriyle ortaya çıkarmakta. Sen Rabbinin sonsuz kudretine, müminlere olan vaadine hakkıyla inan ve sebat dile. Gerçekten tüm dünya sapsa dahi bu yola girip sebat edenin asla mahzun, asla bedbaht olmayacağı ile müjdelen ve o kulları da müjdele. Ey eser ve sünnet üzere sebat etmek için her geçen gün gam ve keder artan garip kardeşim. Vuslat bize geç görünse de, günler uzayıp imtihanlar artsa da bu işin sonunda elde edeceğimiz mükafatın büyüklüğünü bir düşün. Kabirler o içindekileri dışarıya attığında üstündeki tozu toprağa çırparak Kabe'nin Rabbine yemin olsun kurtuldum diye nida etmek istemez misin? Ya da sana senin için ve kendim için en büyük şeref ve nimeti haber vereyim ben. Bizi yoktan var eden ve bizi kendisini tanıyıp hakkıyla onu ibadetlerimizde birleyelim diye yaratan Rabbimizin vecihini izleyeceğimiz o vakitleri bir düşün.
Allah'ım bizi seni hakkıyla seven ve senin sevdiklerini hakkıyla seven kullarından kıl. Ya Rab, bize sevgini kazandıracak ibadetleri, itaatleri sevdir. Ya Rab, bizim kalplerimizde senin sevginden başka bir şeye yer bırakma. Ya Vedud, sevgini bizim için canımızdan, ailemizden ve soğuk sudan daha sevimli kıl.